Merhabalar, ben İstanbul Medipol Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Akif Çaçan. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım, omurga cerrahisi ile ilgileniyorum. Bu hafta sizinle e, omurgadaki dar kanalı konuşacağız. E, bugün neler konuşacağımızın bir özetini yapmak istiyorum. Öncelikle dar kanal nedir? E, bunu konuşacağız. Nasıl oluştuğunu anlatacağız. E, dar kanal kimlerde görülür? Buna değineceğiz. Ardından dar kanalın belirtileri nelerdir? Ona bakacağız. Dar kanalın tanısı nasıl konur? Buna değineceğiz. Sonrasında dar kanal hangi tiplerde oluşur? Hangi tiplerle karşımıza çıkar? Sonrasında dar kanalın tedavisi hakkında konuşacağız. İlaç tedavisi var mıdır? Fizik tedavi işe yarar mı? Ameliyat gerekir mi? Başka tedavi seçenekleri var mı? Bunları konuşacağız. Cerrahide hangi cerrahiler vardır? Açık cerrahi mi? Kapalı cerrahi mi? Başka yöntemler var mı? Bunları konuşacağız. Ve son olarak da cerrahiden sonra gelişebilecek problemleri konuşacağız. İyileşme süresini konuşacağız. Öncelikle ben size dar kanalı anlatmadan önce omurgamızın yapısı hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Omurgamız vücudumuzu, gövdemizi ayakta tutmaya yarayan bir yapı. Baktığımız zaman omurgamız yirmi dört tane kemiğin üst üste binmesiyle oluşan bir kolon. Bu kolonun içerisinde beynimizden çıkıp kuyruk sokumuna kadar devam eden bir omurilik siniri var. Bu sinir ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Beynimiz bize yürü dediğimizde, bacaklarımıza yürü dediğinde beynimizden çıkan elektrik sinyali belimizdeki omurilik sinirinden ilerler ve her seviyede elektrik kablosu gibi e, sinirlerle bacağımıza iletilir bu elektrik ve bacağımız adım atar. Mekanizmamız bu şekilde. Omurgamız bu elektrik sisteminin iyi çalışabilmesi için e, muntazam bir şekilde çalışması gerekmekte. Bu e, çalışma dizaynı bozulduğunda, bu sinirlerin geçtiği kanallarda bir darlık olduğunda, sinirlere bir bası olduğunda bu mekanizma çalışmamaktadır. Peki bu nasıl oluşur? Bazen omurgamızda bir tümör, bazen bir enfeksiyon, bazen yaşla beraber omurgadaki eklemlerin kireçlenmesiyle omurga kanalında darlıklar olur. Omurgamız esnek bir yapıya sahip.
Ön taraftaki diskler bu esnekliği sağlamakta. Arka tarafta da omurgamızın arka tarafında bir kilit mekanizması vardır ve eklemleşir. Bu eklemi e, saran kıkırdak yapısı vardır. Bu kıkırdak yapısı bazen hasarlanır yaşla beraber. Hasarlandıktan sonra bu kemik kendini tamir etmek için daha da büyür. Büyüdüğünde omuriliğin, omurilik sinirinin geçtiği kanala doğru ilerleyebilir ve bu kanalda darlıklar gelişebilir. Bu darlıklar da nihayetinde sinir basısı oluşturduğu için bazı problemlere, bazı rahatsızlıklara neden olabilir. Peki kimlerde görülür bu hastalık, bu spinal stenoz yani kanal darlığı? Kanal darlığı daha çok altmış yaş üstü kadın ve erkeklerde görülebilir. kırk altmış yaş arası kadınlarda bir miktar daha sık görülmekle beraber özellikle altmış yetmiş yaşından sonra kadın ve erkeklerde eşit oranda görülebilir. Kadınlarda daha sık daha sık görüldüğünü söyledik. Belirtilerinin neler olduğundan bahsedelim. Omurga kanal darlığındaki belirtiler iki e, grup altında toplanabilir. Bir, belle ilgili problemler, bel ağrısı olabilir, e, sırt ağrısı olabilir, boyun ağrısı olabilir. İkincisi, bu sinirlerin etkilenmesine bağlı oluşan ağrılar. Onlar da daha çok bacaklarda ağrı, uyuşma, karıncalanma, yürüme mesafesinin azalması e, şeklinde e, şikayetlere neden olabilir. Omurga kanal darlığı farklı seviyelerde olabilir. Boyun kısmında olabilir. Sırt kısmında çok fazla görülmez çünkü bu bölge çok hareketli olmadığı için o biraz önce bahsettiğimiz kanalda kireçlenme, eklemlerin kireçlenmesi hadisesi çok fazla olmayacağından daha çok bel bölgesi ve boyun bölgesinde olacaktır. Boyun bölgesinde olduğunda problemler kol ve bacaklarda ağrı, uyuşma, karıncalanma olabileceği gibi bacaklarda da güçsüzlük şeklinde, yürüme mesafesinin kısalması şeklinde karşımıza çıkabilir. Aynı zamanda boyun bölgesinde olması, boyun bölgesinde olduğunda denge kaybı da yürümede denge kaybıyla da karşımıza gelebilir. Bacaklarda güçsüzlük şeklinde de karşımıza çıkabilir. Bugün daha çok bel bölgesindeki omurgada kanal darlığıyla ilgili konuşacağız. Bel bölgesinde kanal darlığı olduğunda bacaklarımıza giden sinirler etkileneceği için bacaklarımızda daha çok ağrı, uyuşma, karıncalanma tarifler hastalar. Belli bir mesafe yürüdükten sonra, elli altmış metre yürüdükten sonra bacaklarda başlayan ağrı, uyuşma, karıncalanma ve güçsüzlük hisseder hasta. Hasta dinlendiğinde bu ağrının geçtiğini söyler. Buna biz klaudikasyo diyoruz. Klaudikasyo da omurga kanal darlığına bağlı olarak sinirlerin etkilenmesi neticesinde oluşan ağrı, uyuşma, karıncalanma ve güçsüzlüğü tarifliyoruz. Peki hangi tipleri var? Bu kanal darlığı farklı seviyelerde olabilir. Omurganın kanalında, omurga kanalına baktığımızda Şöyle başka bir maket üzerinde göstermek istiyorum. Bu bir omur. Bunun gibi yirmi dört tane omur birleştiğinde bir kolonu oluşturuyor dedik. Ve şu kanal içerisinde sinirin geçtiğini biliyoruz. Bu kanalda bir darlık olduğunda santral bir darlık olabilir. Yani merkezde bir darlık olabilir. Ya da bu sinirlerin çıktığı, yine maketimizi alalım. Bu sinirlerin çıktığı deliklerin olduğu yerde kanal darlığı olabilir. Bu darlığın olduğu yere göre şikayetler farklılık gösterebilir. Kanal darlığında şikayetler daha çok her iki tarafta oluşur. Her iki bacakta oluşur ve diz altında e, oluşur. E, ama bazı kanal darlığı tipleri vardır ki sadece bu sinirin geçtiği kanalda darlık vardır. Bu sinirin geçtiği sadece kanalda darlık olursa o zaman sadece hangi kanalda darlık varsa o sinirle ilgili problemler oluşabilir. Bunlar bacağa ya da ayağa vuran ağrı, parmakta ağrı, ayak bileğinde güç kaybı olabilir. Yani sadece o sinirin çalıştırdığı kas etkileneceği için bu sinirin çalıştırdığı kasla ilgili problemler ortaya çıkabilir. Ama nihayetinde yürümekle beraber kanal darlığında ağrının arttığını ve dinlenmekle bu ağrının azaldığını, geçtiğini biliyoruz. Peki bu kanal darlığında tedavide neler var? Bir de onları konuşalım. Kanal darlığının tedavisi çok geniş yelpazede yapılabilir. Öncelikle ilaç tedavisi kullanılabilir. Bu ilaç tedavisi antiinflamatuar dediğimiz ödem giderici ilaçlar olabilir. Bunlar ağrının kontrolü ile ilgili bizlere kolaylık sağlar. Bu ağrı bel ağrısı olacağı gibi, bel ağrısı şeklinde de karşımıza çıkabileceği gibi daha çok bacaklarda olduğunu söylemiştik. Bel ağrısı için antiinflamatuar dediğimiz e, grubu kullanabiliriz. Parasetamol dediğimiz grup ilaçları çok fazla bu ağrıyı dindirmeyecektir. Dolayısıyla antiinflamatuar ilaçları kullanmak daha çok ağrının giderilmesinde elimizi güçlendiriyor. Peki başka ne yapabiliriz? Aktivite modifikasyonu yapabiliriz. Yani yaşam tarzımızı değiştirebiliriz. Daha hareketli bir yaşam tarzını seçtiğimizde, omurgamızı harekete geçirdiğimizde, fizik tedaviyle bu eklemleri daha işlevsel hale getirdiğimizde bu, tedavi, bu hastalığın tedavisini daha etkili bir şekilde yapabiliriz. Bunun yanında fizik tedaviyle beraber omurgadaki kan akışı arttığı için o bölgedeki ağrıda daha hafifleme oluşabilir. Hafiflemeyi daha bariz bir şekilde görebiliriz. Tedavide ilaçtan fayda görmeyen hastalarda bir sonraki basamağa geçeriz. Bu basamak nedir? Omurgamıza iğneler yapılabilir, enjeksiyonlar yapılabilir. Bunlar daha çok kortizonlu iğneler olup ince bir iğne yardımıyla görüntüleme eşliğinde kanal darlığının olduğu bölgeye enjeksiyon yapıyoruz. Peki bu enjeksiyon ne yapıyor burada ağrıyı geçiyor? Buradaki baskıyı, buradaki ödemden kaynaklanan baskıyı azalttığı için nispeten problemler azalıyor, şikayetlerde azalma görülebiliyor. Bu süre bazen üç ay, bazen altı ay, kimi zaman bir yıla kadar uzayabiliyor. Hastanın ciddi anlamda rahatlamasına neden olabiliyor. Bu enjeksiyon yöntemi daha çok yeni başlayan spinal stenozda, kanal darlığında etkili olup ilerleyen stenozlarda, ilerleyen kanal darlığında çok fazla etki etmeyebilir. Enjeksiyondan da fayda görmeyen hastalarda bu defa cerrahi gündeme gelebiliyor. Peki cerrahiyi ne zaman yapalım? Bu soru bizim için önemli. Ee, cerrahi gündeme geldiğinde cerrahi ne zaman yapacağımızın sorusu aslında kişiye özel. Kişinin yürüme mesafesi iyice azalmışsa, elli altmış metreye düşmüşse, ağrısı şiddetliyse, gece ağrıları varsa, ilaç tedavisinden fayda görmediyse, enjeksiyonlardan fayda görmediyse artık cerrahi düşünüyoruz. Peki cerrahide neler yapıyoruz? Cerrahide problem neyse aslında onu çözüyoruz. Bir kanal darlığı var ve bu kanal darlığı kemikler tarafından oluşturulmuştur çoğu kez. Cerrahide biz şunu yapıyoruz. Açık cerrahide Açık cerrahide bu kanal darlığını yapan omurganın arkasındaki kemikleri, o baskıyı yapan yerdeki kemikleri alıyoruz, çıkarıyoruz ve kanalın rahatlamasına sebep oluyoruz. Böylece sinir üzerindeki baskı kalktığı için hastanın ağrıları da ciddi anlamda azalmış oluyor. Hastanın bel ağrısı eğer ön plandaysa, bacak ağrısına ek olarak bel ağrısı da ön plandaysa omurgada instabilite dediğimiz hareket kusuru olabiliyor. Yani omurganın sağlamlığı bozulabiliyor. Bu cerrahi öncesinde bir kayma neticesinde de olabilir. Çünkü omurgamızdaki kaymalar da, öne doğru kaymalar da kanal darlığı yapıp sinirlere baskı oluşturabilir. Eğer bir kayma varsa bu kaymayı da düzeltmek gerekir. Bu kaymayı biz nelerle düzeltiyoruz? Vidalarla, implantlarla düzeltiyoruz. Omurgamıza arkadan gönderdiğimiz vidalarla omurgamın sabitliğini sağladığımızda hastanın hem bel ağrısı geçmiş oluyor, hem de o baskıyı kaldırdığımız için bacağındaki ağrılar geçmiş oluyor. Peki bu ameliyatta e, kapalı ameliyat var mıdır? Evet, kapalı ameliyat da yapılabilir. Özellikle instabilite dediğimiz, yani omurganın sağlamlığının bozulmadığı olgularda, sadece kanal darlığının olduğu olgularda endoskopik, kapalı yöntemlerle, lazer diye tabir edilen halk arasında yöntemlerle küçük bir insizyonla, küçük bir kesiyle, bir iki santimetrelik bir kesiyle girip mikroskop eşliğinde bu baskıyı kaldırabiliyoruz ve hasta ciddi anlamda bu ağrılarından kurtulmuş oluyor. Kapalı cerrahinin yetmeyeceği durumlarda, darlığın büyük olduğu durumlarda açık cerrahi tercih ediyoruz. Açık cerrahide de kanal darlığına neden olan kemikleri ayırdığımızda, çıkardığımızda o baskıyı kaldırmış oluyoruz. Peki bu e, ameliyatı e, yaptıktan sonra iyileşme süresi nedir? İyileşme süresi ameliyattan hemen sonra ertesi gün hastayı kaldırıyoruz. Hasta kalktıktan sonra, ameliyattan sonraki gün o eski yoğun ağrılarının geçtiğini ifade ediyor genelde. Bu e, füzyonsuz yöntemlerde, yani platin implantın konulmadığı yöntemlerde hastanın iyileşme süresi daha kolay. iki hafta gibi bir süre içerisinde yaraları iyileşiyor ve sonra altı hafta içerisinde normal günlük yaşantısına dönebiliyor.
Ama darlığın büyük olduğu ya da kaymanın olduğu ya da omurganın stabilitesinin, sağlamlığının bozulduğu durumlarda biz vidaladığımızda bu omurgadaki kemiklerin kaynamasını bekliyoruz. Bu da ortalama üç ay ile altı ay arasında değişmektedir. Dolayısıyla kanal darlığı nedeniyle platin uyguladığımız hastalarda, vida uyguladığımız hastalarda bu iyileşme süresini bekliyoruz. altı hafta ile üç ay arasında hastanın bazı hareketleri yapmamasını, bazı hareketlerden uzak durmasını söylüyoruz. Ve ameliyat sonrası bir fizik tedavi e, seansına başlıyoruz ki omurgadaki kasları güçlendirelim. Kaslar güçlendirdik, güç, güçlendikçe de bu ağrılarının daha azaldığını, iyileşme süresinin daha da hızlandığını görüyoruz. Peki başka neler yapılıyor kanal darlığında? Kanal darlığında bazen bir fıtık neden olabiliyor. Fıtık dediğimiz şey şudur. Omurganın ön tarafındaki disklerin patlaması sonrası kanala doğru baskı yapmasıyla oluşur. Bu durumda biz bu diski çıkarırız. Bu diski çıkardığımızda bu diskin yerine koyacağımız orijinal bir materyal olmadığı için buradaki hareketi engellemek için özel yöntemlerle, özel tekniklerle bu diskin yerine yapay bir kafes koyuyoruz. Yapay kafes koyup arkadan da vidaladığımızda omurgamız sabitlenmiş oluyor. Sabitlendikten sonra hastanın hem ağrısı geçiyor hem de uyuşma, karıncalanma, yanma gibi şikayetleri geçiyor. İyileşme süresi de daha kolay olabiliyor. Peki ameliyattan sonra ne gibi problemler olabiliyor? Omurgamız hareketli bir yapı olduğu için özellikle biz vidalama yaptığımızda, vidalama yaptıktan sonra bazen bu vidalarda gevşeme olabiliyor. Özellikle bu hasta grubu yaşlı hasta grubu olduğu için kemik kalitesi de zayıf olduğundan bazen bu vidaların kemikle birleşme yerinde incelmeler olabiliyor, zayıflamalar olabiliyor. Zayıflama olduğunda vidalarda yetmezlik dediğimiz gevşemeler ya da kırılmalar görülebiliyor. Bazen enfeksiyon görülebiliyor. Bu oran yüzde bir ile üç arasıdır. Tekrar ameliyat olma ihtimali bazen doğabiliyor. Çünkü omurgayı sabitlediğimizde omurganın farklı bölgelerinde de kanal darlığı gelişebilir. Ama bu problemler geliştikten sonra da bunların çözümü var. Bunları uygun yöntemlerle, uygun tekniklerle biz düzeltiyoruz. Kanal darlığı ile ilgili sizlere anlatacaklarım bugün bu kadardı. Ee, sorularınız olursa bugünkü canlı yayından sonra da e, gerek Facebook'tan gerek YouTube'dan yorum kısmına sorularınızı yazarsanız sorularınızı cevaplamaya çalışırız. Bugün size anlatacaklarımız bu kadar. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın.